Elveda, elveda ilk göz ağrım. Gurbette koynuna güvenle sığındığım, ana ocağı kokan sığınağım, uzak yollardan sana geldiğim, hatıra defterimde kurutulmuş kardelen çiçeğim, kokusu ömrümden çıkmayan sevgilim. Vuruldum, vuruldum yeşil gözlü yaylalarına, esen serin kanlı havana, gönlümde tüten şevk, coşan aşkla, vardım yüzen adanın ayaklarına, ulaştım hakikatin sırlarına. Çıktım başları göğe değen, beni benden eden, Şerafettin dağlarının en uç noktasına. Adını, adını sevgiyle kazıdım kalbimin ortasına. Çarpıldım dağlarından ovana akan, ağzı köpük köpük at gibi koşan, içmeye kanamadığım sularına. Bayıldım yüreğimi titreten, çoban kavallarının seslerine. Eridim, eridim geven kokan yaylalarında, arıların ellerinden çıkan tatlı balına. Gezindim, durdum yeşil denizi çayırlarında, kimi zaman bir dağ, bir tepe başında. Hayran hayran seyrettim seni çay molalarında. Su içip kanar gibi defalarca baktım sana, doymamacasına, doymamacasına. Yüreğimdeki buzlar eridi, kalbi aşkla kaynayan ılıcanın sıcak sularında. Huyum benzedi yumuşak huylu toprağına. Lapa lapa kar yağarken soğuk kış gecelerinde, fırın gibi ısındı yüreğim dost sohbetlerinde. Mutluluğu tattım kimi zaman bir dostun gülüşünde, kimi zaman bana teselli verişinde. Her gece hayalim hayalinle baş başa, keklikler seker taştan taşa. En güzel sevgilinin sesi gibi nice aşığı baştan çıkarır dağlarında yankılanan kekliklerin yanık sesleri.
Her kapıyı açtırır insanına içten verilen bir selam. Dillerinden eksik olmaz tatlı kelam. Kaybolmamış henüz büyüye saygı, ülkemin has insanları bağrında saklı. Çapakçur deresi bölse de seni ikiye, her daim gönüllerimiz birleştirecek bizi birbirine. Elveda, elveda ilk göz ağrım, gurbette koynuna güvenle sığındığım, ana ocağı kokan sığınağım. Bana gurbet acısını hissettirmeyen yuvam, sana, sana bir daha kavuşabilmektir duam.